Ve Jorge Jesus, Brezilya basınında bir gazeteciyle yaptığı günlerdir Türkiye'de gündem olan konuşmadaki "Mayıs'a kadar bekleyin, hepinizi kucaklıyorum" sözleri sonrası başlayan tartışmalara son noktayı koydu. Öncelikle Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi son 16 turunda Sevilla ile oynanacak rövanş maçına odaklandı. İspanya'da oynanan ve 2-0 mağlubiyetle sona eren talihsiz Avrupa Ligi maçı sonrası patron Jesus'un "Türkiye çok soğuk, uyum sağlamakta zorlanıyorum" sözleri Portekizli teknik adamın sezon sonunda Fenerbahçe'den ayrılacağı şeklinde yorumlandı. Patron Jesus ise bu yorumlardan oldukça rahatsız olduğunu söyledi. Jesus, "Tek düşüncem Fenerbahçe. Benim gündemimde ayrılık yok. Şimdi önümüzde kazanılmayı bekleyen bir Sevilla maçı var" ifadelerini kullandı. Patron Jesus, İspanya dönüşü Sevilla maçında yapılan hataları masaya yatırdıklarını belirterek 2-0 altından nasıl kalkar ve turu geçeriz hesapları yapıyoruz. İlk maçın ilk 45 dakikasındaki gibi oynarsak tur için umudumuz olur. Avrupa elbette önemli bir kulvar ancak asıl hedefimiz ligde şampiyonluğa ulaşmak. Bunun için önümüzde çok maç var. Galatasaray ile puan farkı çok gibi görünse de kapanmayacak gibi değil. Rakibimiz gibi biz de bir seri yakalarsak zirveye çıkarız sözlerini sarf etti. Jesus'u yıpratmak için elinden geleni ardına koymayan bir basın var. Jesus hem rakiplerle savaşıyor hem psikolojik savaşı engellemeye çalışıyor.